Kanalımıza hala abone değilseniz YouTube kanalına tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız siteye gir seçeneğini, oyuna devam etmek için oyuna devam sekmesine tıklıyorum. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Oyunumuz bir nevi savunma oyunu arkadaşlar. Zombiler geliyor ve biz de onları savunuyoruz. Kolay gibi gözükse de ilerledikçe zorlaşmaya başlıyor. Her bir karakterin kendi özel özelliği var. Güneşleri aldığımız takdirde bize puan veriyor. Eğer buradaki yaprağı kullanırsanız görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde yaprak atıyor. Burada bir bombamız var. Bombamızı koyalım. Hemen bir tane savunma. Bombaları alalım. Bir iki bomba daha koyacağım. Oyunumuzda ne hilesi var arkadaşlar? Oyunumuzda sonsuz para hilesi var. İstediğimiz gibi alıp güncelleştirebiliyoruz, geliştirebiliyoruz. İstediğimiz her şeyi satın alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle hemen geçelim.
Oyunumuz bu şekildedir arkadaşlar. Eğer bu oyunun modlu bir şekilde oynamak istiyorsanız aşağıda vereceğim linkten indirip dilediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.